Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Bugün Free Fire Max portalını yakıp arkadaşlar Free Fire Max dünyasına gireceğiz arkadaşlar. Free Fire Max oyununa gireceğiz. Hadi o zaman Free Fire Max portalını oluşturalım. Şöyle yakıyoruz. Tamamdır arkadaşlar, portal oluştu. Şimdi hazırsanız gidiyorum arkadaşlar. Haydi bismillah. Acaba başımıza neler gelecek çok merak ediyorum. Hop! Arkadaşlar portaldan geçtim ve şimdi Free Fire Max oyunundayım. Free Fire Max'ten kısaca bahsetmem gerekirse Free Fire Max normalde hepinizin bildiği, aşina olduğu, oynadığı Free Fire'ın arkadaşlar daha gelişmiş versiyonu. Çok güzel özellikler eklendi arkadaşlar Max versiyonunda. Az sonra o özelliklere de değineceğim. Bu arada daha önce var olan Free Fire hesabınızla Free Fire Max'e giriş yapabiliyorsunuz. Eşyalarınız falan da kaybolmuyor arkadaşlar. Bu konuda hiç çekinceniz olmasın. Her iki oyunda da hesabınızla giriş yaptığınız zaman her şeyiniz senkronize ediliyor. Hiçbir şey kaybetmiş olmuyorsunuz. Mevcut Free Fire hesabınızı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar gönül rahatlığıyla. Hadi bakalım arkadaşlar, oyuna başlayalım. Bu arada oyunun indirme linki açıklama kısmında bulunuyor. Açıklama kısmındaki linkler arkadaşlar, kesinlikle oyunu indirmeyi unutmayın. iOS, Android tabletinizden, telefonunuzdan oyunu indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar şu anda. Oyun şu anda bu videonun yayınlandığı tarihte çıkmış olacak arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar açıklama kısmındaki linklerden oyunu indirmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi arkadaşlar üç yüz altmış derece dönen lobi. Mesela arkadaşlar arkanızı bir dönüyorsunuz. Aha bak, muhafaza duvarınızın olduğu yer. Hemen bir de arkanızı dönüyorsunuz arkadaşlar. üç yüz altmış derece dediğim gibi. Bakın arkadaşlar burada silah rafınız var. Silah dokularınız burada sergileniyor. Aynı anda üç tane silah dokunuzu bu silah rafında arkadaşlar sergileyebiliyorsunuz. Düşünsenize oyuna girdiğinizde arkadaşlar böyle etrafınızda sizin için özelleştirilmiş bir lobi var. Bence çok güzel bir özellik. Benim en sevdiğim arkadaşlar silah rafının hemen arkasında arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Bakın arabanız. Arabanız arkadaşlar böyle burada sergileniyor. Araba dokuları da var oyunda arkadaşlar. Böyle bir sürü araba dokusu var. Bu araba dokularına sahip olduğunuz zaman arkadaşlar böyle arkada araba dokunuzu görebiliyorsunuz. Bence çok güzel bir özellik Ferited ailesi. Ama daha bitmedi. Araba dokusunun hemen yanında rütbenizi görebiliyorsunuz. Benim rütbem arkadaşlar tabii ki de birazcık düşük. Lütfen yorumlarda bana noob demeyin arkadaşlar. Yavaş yavaş ben de prolaşacağım. Ben de iyi oynayacağım. Şu anlık arkadaşlar bronz birim. Bu arada arkadaşlar bu lobi böyle kalmayacak. Daha yeni özellikler eklenmeye devam edecek arkadaşlar. Böyle her şeyinizi sergileyebileceksiniz. Free Fire Max ile birlikte arkadaşlar oyuna eklenmiş olan bir diğer güzel özellik ise arkadaşlar üretim diyarı özelliği. Üretim diyarı özelliği sayesinde kendi haritanızı oluşturup kendi haritanızda arkadaşlarınızı davet edip bir savaş alanı oluşturabiliyorsunuz. Beraber oyun oynayabiliyorsunuz. Hem de kendi yaptığınız, kendi oluşturduğunuz haritada. Şimdi arkadaşlar ben de kendi haritamı oluşturacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şöyle üretim diyarına girelim. Bakın arkadaşlar harita düzenleyici. Kendi haritamı oluşturacağım. Bir de arkadaşlar Haritanızı oluşturduktan sonra haritanızı paylaşabiliyorsunuz. Paylaştığınız haritaya da insanlar abone olabiliyor, beğenebiliyor, paylaşabiliyor. Mesela nasıl bir şey yapalım? Yapılardan arkadaşlar şu boyalı duvarları koyacağım. Bunlar arkadaşlar bir nevi kale suru gibi olacak. Binalardan arkadaşlar ilk önce ben buraya bir tane küçük bir köy oluşturuyorum. Karakolumuz olsun tabii ki de arkadaşlar. Köyde karakol çok önemli. Hırsızları engellemek için. Çünkü köyümüze arkadaşlar bir sürü hırsız gelecek. Şöyle buraya bir tane ev koyalım Ferited ailesi. Bu da bir tane köylü evi. Otobüs durağımız olmazsa olmaz arkadaşlar. Böyle birkaç tane de otobüs durağı ekleyelim. Burası Mecidiyeköy olsun. Burası da arkadaşlar Beylikdüzü durağı olsun. Nöbet kulesi. Evet, nöbet kulesi arkadaşlar. Düşmanları engellemek için aşırı önemli. Bu nöbet kulesine çıkıp arkadaşlar düşmanları gözleyebileceğiz. Oo, en sevdiğim arkadaşlar bir tane de karavan koyalım. Ben karavanı çok severim arkadaşlar. Şöyle etrafa da arkadaşlar kiraz çiçeği ıvır zıvır birazcık dekorasyon yapalım. Köyümüz efsane görünsün. Çöplerimizi çöp tenekesine atmayı unutmuyoruz. O yüzden arkadaşlar köye bir tane çöp tenekesi lazım. Bir tane de çöp tenekesi koydum. Hatta bir tane daha koyayım. Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kendi haritamı oluşturdum. Bu haritayı paylaşabilirim ve arkadaşlarım bu haritaya davet edebilirim arkadaşlar. Mesela şu küçük butona bastığınız zaman arkadaşlar haritanızı sunucuya da yükleyebiliyorsunuz. Yükleyelim arkadaşlar. Şöyle yükledik yeni yaptığımız haritayı. Ferited köyü. Uygula diyelim arkadaşlar. Tamamdır, süper. Mesela arkadaşlar burada diğer oyuncuların yapmış olduğu haritaları görebilirsiniz. Bakın arkadaşlar bu haritalara böyle abone olabiliyorsunuz. Bu haritalara da abone olduğunuz zaman böyle mesela ben abone olayım bir tanesine. Oldum. Bu arada siz de kendi yaptığınız haritaları böyle paylaşabiliyorsunuz. Aktar diyorum. Onayla. Üretim diyarı oda kartı alarak arkadaşlar mesela ben bu haritanın odasını oluşturabilirim. Oluşturduğum odaya da sizi davet edebilirim arkadaşlar. Eğer oluşturduğunuz haritalara ya da abone olduğunuz haritalara birilerine davet etmek istiyorsanız üretim diyarı oda kartına ihtiyacınız var tabii ki de. Ben bir tane üretim diyarı kartı alıyorum arkadaşlar yüz elmasa. Evet aldım. Özel oda kurmak için bir tane oda kartı harcamı harcıyoruz. Onayla dediğimiz zaman arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi odamı kurdum. Hatta birisi geldi arkadaşlar. Bakın bir tane böyle biri daha geldi bakın. Odayı kurduğum gibi arkadaşlar insanlar gelmeye başladı. Oo bayağı doldu. Oo, odamıza bayağı bir kişi geldi arkadaşlar. Aa oda bayağı doldu arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlarınızla güzel etkinlikler düzenleyebilirsiniz. Bu da tabii ki de Free Fire Max'e özel. Aslında normal Free Fire oyunuyla Free Fire Max'teki oyuncular aynı haritada oynayabiliyorlar. Lakin harita yapma özelliği, harita oluşturma özelliği sadece Free Fire Max'e özel arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. üç, iki, bir. Abi şu an inanabiliyor musunuz? Başkasının yaptığı bir haritaya abone oldum ve o haritada bir lobi oluşturup şu anda arkadaşlarımla, yani farklı insanlarla da oyun oynayabiliyorum. Vay be, inanılmaz bir özellik arkadaşlar. Yani kendi kendi haritanızda arkadaşlarınızla, kendi hayal gücünüzde, kendi yaratıcılığınızla oluşturduğunuz haritada böyle oynadığınızı düşünün. Bence çok güzel bir özellik. Üretim diyarı arkadaşlar Free Fire Max'e özel. Bence süper. Aa, düşman gördüm bir tane. Al bakalım, al bakalım. İşini bitireceğim senin. <laughs> Bizim bir tane takım arkadaş düşmüş. Şunu öldürelim arkadaşlar, hızlı bir şekilde halledelim. Gel buraya, gel buraya, bak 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 benim üzerime koşuyor. Allah Allah, kaç canı var bunun ya.
<laughs> Vuruyorum vuruyorum ölmüyor arkadaş. Bir tane famas alalım arkadaşlar. Gelin bakalım buraya. İşte bu. Aa, beni öldürdü ya. Vay be arkadaşlar, öldüm. Kurtarın beni. Öldüm arkadaşlar. Of. Şu an oynamış olduğum harita birisinin oluşturmuş olduğu harita arkadaşlar. Bu haritayı siz de oluşturmuş olabilirdiniz. Bence Free Fire Max'in oyuncuların yaratıcılığını sergileyebileceği bir platform kurması benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Düşünsenize kendi haritanızı oluşturuyorsunuz. Bence süper arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar gelecekte oyuncuların yapmış olduğu popüler haritalar da ortaya çıkar. Sırf mesela oyuncuların yaptığı yeni haritaları da belki arkadaşlar oynarız. Bu yüzden bence mükemmel, güzel bir özellik. Bu arada karşıdakiler <laughs> bayağı iyi oynuyor Ferited ailesi. Ben bayağı noob kaldım ya. Keşke yanımda Tarık olsaydı. Tarık bu tür oyunlarda bayağı iyidir bu arada. Millet tüfekle dolaşıyor, ben tabancayla dolaşıyorum. Bak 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 arkama, arkamda bak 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 bak. Vuramıyorum vuramıyorum. Hadi hadi. İşte bu. İşte bu. Öldürdüm onu. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Hadi hadi hadi. Yaşasın. Dur bakayım, silahını alacağım. Oh be, sonunda arkadaşlar güzel bir silahım oldu. Arkadaşlar tabii ki de Free Fire Max'te özellikler, yenilikler bu kadarla sınırlı değil. Oyunun Max versiyonu normal Free Fire ile her ne kadar oynanış babında daha benzerlik gösterse de arkadaşlar, grafik anlamında kendini çok geliştirmiş. Yani çok H D haritalar eklenmiş arkadaşlar. Hatta bu H D haritalardan bir tanesini size göstereceğim. Oyunda grafik anlamında arkadaşlar Max ile Free Fire arasında dağlar kadar fark var. Hatta gelin bir tane Bermuda Bex haritasında oyun atalım. Free Fire Max'in grafikleri tüm haritalarda oyunculara daha H D, daha üst seviye bir deneyim sunabilmek için arkadaşlar büyük ölçüde geliştirildi. Evet, şu anda oyuna başladık arkadaşlar. Uçaktayız. Nereye insem acaba ya? Ben arkadaşlar Clock Tower ve Factory'nin bulunduğu yerlere ineceğim. Saat Kulesi'nin yani fabrikanın bulunduğu yerler. Çünkü arkadaşlar Max'te orada bir yenilik yapıldı. Şu anda arkadaşlar Saat Kulesi'ne iniyoruz. Eğer siz de dikkat ettiyseniz arkadaşlar Max sürümünde, yani Free Fire Max'te ne bileyim animasyonların hepsi mesela şuradan en, en, en küçük bir atlama animasyonu bile arkadaşlar artık daha akıcı, daha kaliteli arkadaşlar. Dediğim gibi Free Fire Max görünüş anlamında, yani kalite anlamında arkadaşlar bayağı kendini geliştirdi. Oyunun görüntü kalitesi acayip derecede arkadaşlar. Animasyonlar vesaire. Yani gerçekten helal olsun arkadaşlar. Bakın mesela şuradan atlayışı bile akıcı, anladınız mı? Burası saat kulesi arkadaşlar. Burası büyük ölçüde yenilendi. Free Fire Max'te arkadaşlar burası biraz daha farklı. Buraların iç ve dış detayları arkadaşlar tekrardan tasarlandı. Bence süper olmuş. Silahların sesleri değişmiş arkadaşlar. Silahların sesleri resmen çatışmaya gidiyormuş gibi ya. Ne bu böyle ya? Ger- resmen gerçek silah sesi gibi arkadaşlar. Silahların seslerinde de bir değişme var. Mesela bakın mermiyi sıktığınızda arkadaşlar merminin arkasından bakın böyle takip izi gidiyor. O da güzel bir özellik. Bunlar arkadaşlar Free Fire Max'teki gelen H D güzel güncellemeler. Gerçekçi oyunu gerçekçi yapan detaylar. Daha güzel yapan detaylar. Mesela size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Çılgına döneceksiniz bakın mesela. Ağaca ateş ettiğinizde Bakın Ferited ailesi, düşen yaprakları görüyor musunuz? Bu muhteşem bir detay arkadaşlar. Ha, arkadaşlar şuna bakın. Ateş ettiğiniz zaman duvarda mermi izi kalıyor abi. Mermi izi düşünebiliyor musunuz? Bence bunlar mükemmel eklemeler olmuş arkadaşlar. Bakın tarıyorum mesela. Duvardaki mermi izlerini görüyor musunuz? İşte bunlar arkadaşlar Free Fire Max'teki eklenen güzel özellikler, yenilikler. Grafik anlamında arkadaşlar yapılmış yenilikler bunlar arkadaşlar. Normal Free Fire oyununa göre arkadaşlar efekt anlamında, görsel efekt anlamında daha gelişmiş Ferited ailesi. Dinleyin. Abi şunun sesine bakın ya. Hakikaten hani savaşa gidiyormuş gibi. Bir de el bombasının sesine bakmak istiyorum. Oho, <laughs> arkadaşlar efsane, fena patlıyor. Arkadaşlar bir de size şöyle çok güzel bir detaydan bahsetmek istiyorum. Arabalardaki dikkat ederseniz fren izi ve lamba detayları. Bakın şimdi bak, frene basıyorum. Abi yoldaki fren izine ve frene bastığım zaman fren lambasının yanmasına dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bence bu yani çok fark edilmese de çok güzel bir özellik arkadaşlar. Bakın şimdi mesela gidiyorum, böyle seyir halindeyim. Bak frene bastığım zaman fren lambası yanıyor ve yolda böyle lastik izi oluyor arkadaşlar. Frenlediğim belli oluyor. Açıklama kısmındaki linklerden oyunu indirmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Android, iOS için telefonunuza, tabletinize bu oyunu indirin ve bu oyunu oynayın arkadaşlar. Lütfen açıklama kısmındaki linkten, videonun açıklama kısmında linkler bulunmakta. O linke tıklayın ve oyunu indirin.